Cavit abim çok geçmiş olsun.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İzmir'in Ödemiş ilçesinde orman yangınlarında hasar gören köylerde yapılacak iki yüz seksen bir afet konutunun temelini attı. Temel atma töreninde konuşan Bakan Kurum, konutların bir yıl içinde tamamlanarak afetzedelere teslim edileceğini söyledi.
Bu topraklarda emin olun altı yılı aşkındır bakanlık görevi yürütüyorum. Yaptığım her görevde de şunu gördüm. Devlet hiçbir zaman milletini yalnız bırakmamıştır. Bundan sonra da bırakmayacaktır. En geç bir yıl içerisinde teslim edeceğimiz bu yeni yuvalarımızda ailelerimiz çocuklarıyla, komşularıyla yeni anılar, yeni hatıralar biriktirecek ve Allah'ın izniyle İzmir'in, Ödemiş'in, Seferihisar'ın bereketi yeniden canlanacak.
Kurum yangında evini kaybeden vatandaşlarla yaşadığı anıları da paylaştı.
Evi yanan Cavit amcamıza sarıldığımızda o döktüğü gözyaşlarını hiç unutamıyorum. Bana dönüp her şeyimiz gitti dediğinde çok üzüldüm ama kendisine o gün bir söz verdim. Cavit amca, sen hiç ama hiç canını sıkma. Senin canın sağ olsun, evlatların sağlıklı olsun, gerisini biz hallederiz. Evinin daha iyisini, daha güzelini yaparız dedim. Yangının üzerinden bir ay geçti ve sonrasında İzmirli kardeşlerimize verdiğimiz sözü yerine getirmenin mutluluğunu, coşkusunu Ödemiş'imizde birlikte yaşıyoruz.